Acımasızca döven bitmiyor, tükenmiyor. Az evvel Covid on dokuz tablosu üzerinden size basit bir matematikle Türkiye'de ne kadar insan ölebilir bunu anlatmaya çalıştım. İşte vaka sayıları üzerinden hesapladığımız zaman mortalite yüzde iki nokta yetmiş dört, sekiz yüzün üzerinde ölüden söz ediyoruz demektir bu. Hasta sayıları üzerinden konuştuğumuzda en az yüz seksen ölü ki bugün yüz yetmiş yedi kişi zaten can verdi bu Covid on dokuz yüzünden. Bunlar zaten genel kaideler, genel kurallar. Ama biz insan canı kurtaralım diye mücadele ederken ben kendi adıma değil, Sağlık Bakanı başta gelmek üzere bütün sağlık çalışanları canları pahasına bir mücadele sürdürüyorlar. Uyku yok, dinlenme yok, yıllık izin yok. Sürekli mesaideler, çoluğunu çocuğunu görmeden, sarılamadan uzun saatler boyunca çalışan insanlar bunlar. Neden? Can kurtarabilmek için. Onlar orada o kadar can kurtarma mücadelesi verirken birileri de açık söylüyorum can alma mücadelesi veriyor. Bu şuursuzlar, bunlar şuursuz, bunlar dengesiz, bunlar açıkçası görgüsüz. Hani biplenecek bir şey de söylemedim daha. Aslında biplenecek o kadar çok şey geliyor ki ağzıma. Hani dilimde ucunda bekletiyorum. Söylememek için uğraşıyorum. Be sizler ve şuursuzlar. Derdiniz ne sizin? Yani bir gece eğlenmeseniz, bir ay eğlenmeseniz, bir ay o partilerde sızana kadar içmeseniz ne olacak? Ne olacak? Şimdi topyekün bir mücadele veriyoruz. Diyorum ki işte toplu taşıma araçlarında neden insanlar kalabalıkta seyahat etmek zorunda bırakılıyor? O zorunluluk. Orada o vatandaş ekmek parası için çıkmış evinden, çalışmış evine dönecek. Ya da ekmek parası için işine gidecek. O vatandaş biniyor. Kalabalık da olsa o toplu taşıma aracıyla gidiyor. Ama bunlar gönüllü gidiyorlar. on üç bin yüz doksan bir kişinin katili az evvel gösterdiğim bu <laughs> işte. Gerçekten bunlar şuursuz. Yani akli melekelerinden şüphe ediyorum ben bunların. Yani o kalabalık ortamlarda, o partilediğiniz yerlerde karnınız mı doyuyor? Covid on dokuz oraya girmiyor mu zannediyorsunuz? Covid on dokuz saat sekizden sonra mesaide kardeşim. sekizden sonra mesaiye başlıyor. sekizden önce ne yapacaksanız yapın. Tabii bu da işin esprisi. Ama o kadar şuursuzlar ki bunlar. O şuursuzlar işte düğün dernek kuruyorlar bazen. Zannediyorlar ki çeyrek altın takacak Covid on dokuz. Hayır, çeyrek altın takmıyor. Ama bir başka şey takıyor. Onu da varın siz anlayın. on üç binden fazla can kaybetmişiz. Hala birilerinin bu şuursuzluğuyla uğraşıyoruz. Bir de şu otellerde motellerde hani restoran adı altında her yer kapandı ama otellerde açık.
E peki kardeşim, hijyen kurallarına uyan, masasını sandalyesini azaltmış, bu pandemi döneminde üç kuruş da olsa rızkını kazanmaya çalışan esnaf, o hizmet sektöründeki esnaf enayi mi? Bu otellerde işte restoranlar falanlar filanlar açık, hatta reklamlarını yapıyorlar. İşte bu gece konaklama dahil eğlence şöyle falan diye. E dışarıdaki esnaf, dışarıda otel dışında çalışan, eğlence sektöründe, hizmet sektöründe iş yapan esnaf mi? O esnafın yanında çalışanlar insan değil mi? Onlar taş mı yiyecek? Bunları düşünen yok. O eğlenenler, o eğlenenler zaten herkes hakkı, hukuku bilecek. Bu topyekün bir mücadele, topyekün bir savaş. Bu savaşta hepimize iş düşüyor. Ben bunları söyleyeceğim, yükümlüyüm, eleştireceğim, uyaracağım. Kim ne demişse yetkililerimiz açıklamaları size ileteceğim. Benim işim bu. Sağlık Bakanı başta gelmek üzere sağlık çalışanları can kurtaracak. Onlar bu sınavı en iyi verenler. Ama bu sınavda en çok kırık, en çok zayıf not alan yine o gösterdiklerim işte, ifşa ettiklerim. Otobüste minibüste maske takmayıp da eleştirenlere senin derdin ne diyenden tutun. Sokakta polis masken niye yok diye sorduğumuzda ben televizyon izlemiyorum ki haberim yok diyen sus ve en büyük şuursuz grubu işte şu orada burada toplanalım da iki eğlenelim, iki kıvırtalım diyenler. Vallahi Covid on dokuz hepsini oynatıyor. Gerçekten oynatıyor. Ama zil takıp oynatmıyor. Zırıl zırıl ağlatıyor onları, farkında değiller. Acımasızca döven bitmiyor, tükenmiyor.